Milletimizin açlığa, yoksulluğa, adaletsiz gelir dağılımına, hayat pahalılığına mahkum edilmesine bir çare aramak ve bulmak mecburiyetindeyiz. Anne ve babaların bebeğine alacağı sütü, mamayı, bezi düşünür hale getirilmesine seyirci kalamayız, kalmamalıyız. İnsanımızın beş liralık, on liralık et alacak duruma düşürülmesine ve ülkemiz kaynaklarının israfa, ranta ve yolsuzluğa aktarılmasına kesinlikle razı olamayız. Bir gecede dövizde yaşanan bir liralık artışla birileri servetine servet katarken diğer tarafta geceyi huzursuz ve uykusuz geçiren milyonlarca insanımızı görmezden gelemeyiz. Çalışan, emek veren, ter döken insanımızın omuzlarına milyarlarca faiz yükünün yüklenmesine rıza gösteremeyiz. Bugün asıl darbe milletimizin cebine, emeğine, aşına yapılarak mutfaktaki tencereyi kaynamaz hale getirmek suretiyle yapılmaktadır. Darbe sadece postallarla değil, vergilerle, zamlarla da yapılabilir. Demokrasiye el uzatan askeri vesayeti de, insanımızın kazancına el uzatan takım elbiseli sivil vesayeti de kabul etmemiz mümkün değildir. Bugün yüz dört emekli amiralin bildirisi için olağanüstü toplanılması düşünülüyorsa seksen dört milyon vatandaşımızın geçim derdi içinde mutlaka bir araya gelmek mecburiyetindeyiz. Ülkemizde en zengin yüzde yirminin toplam gelirden aldığı pay yüzde kırk altının üstünde. En yoksul yüzde yirminin toplam gelirden aldığı pay sadece yüzde altı civarındadır. Aradaki fark yedi buçuk misli. En değerli ittifak bu gelir adaletsizliğine karşı yapılacak ittifak olacaktır. İnsanımızın kazancına, emeğine, hakkına ve tenceresine yapılan darbelerin karşısında olan herkesi geçim ittifakına davet ediyorum.